Organ bağışı, kişi hayattayken kendi iradesiyle doku ve organlarının bir kısmını veya tamamını tıbben ölümü gerçekleştikten sonra başka hastalar için vasiyet etmesidir. Organ nakli iki şekilde yapılabilir. Bir, canlıdan canlıya ya da kadavradan canlıya. Canlıdan canlıya organ naklinde hayatımızı olumsuz yönde etkilemeyecek organlar nakledilir. Örneğin böbrek ya da karaciğerin bir kısmı gibi. Ancak kadavradan canlıya yapılan nakillerde isteğimize bağlı olarak bütün organlarımız verilebilir. 18 yaşını geçmiş, akli dengesi yerinde olan herkes organ bağışında bulunabilir. Organ bağışı din ve etik açısından hiçbir sorun teşkil etmez. Tamamen hukuka uygun yapılır.
İnsanlık tarihi boyunca hekimler her zaman hasta bir organı yenisiyle değiştirmek rüyası peşinde koşmuşlardır. Organ nakli eski Yunan ve Roma mitolojilerine kadar dayanmaktadır. Cerrahlar ölümcül hastalıkların tedavisinde hasta organı sağlıklı bir organla değiştirmek için çok gayret sarf etmişlerdir. Ne yazık ki organ naklinin gelişimi çok yavaş ve zorluklarla birlikte olmuştur. Organ naklinin başlangıcı 17. yüzyıla kadar gidiyor. Bu yüzyılda genellikle deri nakli denemeleri yapılıyordu. 1863 yılında Paul Bert, deri, lif, erkek yumurtalıkları üzerinde çeşitli nakil denemeleri yaptı. İç organ nakli ile ilgili ilk deneme ise 1883 yılında yapıldı. Modern anlamda ilk organ naklinin tarihi ise 1902 yılına dayanıyor. Avusturyalı Emmerich Ullmann ve Fransız Alexis Carrel köpeklerin organlarını değiştirerek organ nakli çalışmalarına boyut atlattı. İlk modern anlamdaki organ naklini böbrek nakliyle 1956 senesinde Doktor Murray ve arkadaşları başarıyla gerçekleştirmişlerdir. Hasar görmüş veya görevini yapamayacak hale gelmiş dokuları ve organları yenileme çalışmaları insanoğlunu devamlı meşgul etmiş ve böylece insandan insana organ nakline başvurulduğu gibi bazen de suni maddeler ve cihazlar kullanılması yoluna gidilmiştir.
Türkiye'de organ bağışının tarihsel gelişimini incelediğimiz zaman ilk organ nakli girişimi 1962 yılında Kemal Beyazıt tarafından yapılan kalp naklidir. Ancak nakilden sonra hasta vefat etmiş ve nakil başarısız olmuştur. 1975 yılında Doktor Mehmet Haberal tarafından bir anneden oğluna böbrek nakledilmesiyle ilk başarılı organ nakli gerçekleşmiştir.
Ölü bir bireyden 1978 yılında ilk böbrek nakli, 1988 yılında ilk karaciğer nakli ve 1989 yılında ilk başarılı kalp nakli gerçekleşmiştir. 1990 yılında Doktor Mehmet Haberal tarafından kurulan Türkiye Organ Nakli Derneği 1997'de Avrupa'daki Transplantasyon Derneği'ne üye olmuştur. 2001'de zamanın Sağlık Bakanı Osman Durmuş'un girişimleriyle Ulusal Koordinasyon Merkezi Sağlık Bakanlığı bünyesinde faaliyete başlamıştır. Günümüzle birlikte de ülkemizde birçok organ ve doku nakli merkezi bulunmakta ve istatistiksel olarak her yıl mevcut olarak artmaktadır.
Türkiye'de organ bağışı bilinci yıldan yıla artsa da kadavradan nakilde hala daha zirveye uzaktır. 2019 yılında Türkiye'de yapılan kadavradan nakil sayısı 1 milyon kişi başına 7,5'da kalırken dünyada zirvede bulunan İspanya'da bu sayı 49'dur. 2018 yılında ülkemizde yapılan kadavradan nakil sayısı ise sadece 598. Ülke genelinde organ bağışı izninin yaklaşık %25 olduğunu söyleyebiliriz. Bu da nakil edebilecek her 4 organdan sadece birinin hayat kurtardığını ifade ediyor. Kadavradan nakilde geri kalsa da Türkiye canlı verici nakilde dünyada ön plana çıkmaktadır. 2019 yılında Türkiye'de yapılan canlı verici nakil sayısı 1 milyon kişi başına 53'tür. Yine 2019 yılı verilerine göre Türkiye canlı vericili böbrek naklinde dünyada birinci, karaciğer naklinde ise ikincidir.
Organ bekleme listesindeki son güncel duruma göre 22.948 kişi böbrek, 2.261 kişi karaciğer, 1.163 kişi kalp, 297 kişi pankreas, bunların yanı sıra 72 kişi akciğer ve bir kişi de ince bağırsak beklemektedir. Bunların yanı sıra kornea bekleyen hastalarla beraber bu sayı 30.000'i bulmaktadır. Ve bu organ nakli yüz binlerce, milyonlarca insanı sevindirmekte, insana umut olmaktadır bu hastaların dışında. Tabii ki bu sayı sürekli değişebilmektedir. Yeni kişilerin eklenmesi ve organ nakli beklerken hastaların vefat etmesiyle beraber artıp azalabilmektedir. Ve Türkiye'de organ nakli bekleyen hastaların %15'i organ nakli şansına erişemeden hayatını kaybetmektedir.
Organ nakli bekleyen hasta sayısı maalesef her geçen gün artıyor. Tedavisi sadece organ nakliyle mümkün olan hastalara organ nakli büyük umut kaynağı oluyor. Peki kimler organ bağışında bulunabilir? 18 yaş üzeri aklı dengesi yerinde olan herkes organ bağışında bulunabilir. Kişinin hangi hastalığı olursa olsun bu durum onun organ bağışlamasına engel değildir. Bu şart ve koşulları sağlayan herkes il sağlık müdürlüklerine, hastanelere ve organ nakli ile ilgili dernek ve kuruluşlara başvurarak doku ve organ bağış belgesi alabilir. Organ bağışı yapıldığı kişinin mutlaka ailesine bildirilmelidir. Bağış yapan kişinin sonradan fikir değiştirir ise doku ve organ bağış belgesini yırtarak atması ve bunu ailesine bildirmesi yeterlidir. Unutma, organını bağışla, hayat bağışlar. Haydi sen de organını bağışla, insana umut.
Organlarımızın alternatifi yok. Diyaliz merkezlerinde tedavi gören hastalar hem eski yeme içme alışkanlıklarını kısıtlamak zorunda kalıyorlar, hem de diyaliz merkezlerinde harcadıkları uzun zamanlar onları sosyal yaşamlarından uzaklaştırıyor. Diyaliz tedavisi hem maddi hem de manevi olarak çok zor bir süreç. 2020 yılında 900 kişi kalp nakil sırasındaydı. Bunlardan sadece şanslı 20 kişiye nakil gerçekleştirilebildi. Geriye kalan kişiler bir şekilde yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyor. 300 kişi de nakil beklerken öldüler. Öldükten sonra organlarımız toprak olmasın, diğer canlara nefes olsun.
Merhaba, kolay gelsin. Biz organlarımızı bağışlamak istiyoruz.
Şu konuyu merak ediyoruz. Hani hangi organlarımızı bağışlayabiliriz? Bu konu hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii sizi bilgilendireyim. Sağlıklı olan her organ bağışlanabilir. Kalp, akciğer, karaciğer, böbrek, pankreas, ince bağırsak, kalın bağırsak, mide. Yani hepsinin organ sizden alınacağı esnada sağlığını etkileyen bir hastalığınız yoksa nakli yapılabilir. Ayrıca sadece organlar değil, kas dokusu, kemik iliği, damar, kornea gibi dokuların da nakli mümkündür. Bunlar için de bağış alınabilir. Karaciğer ve böbrek bağışı hayattayken de mümkündür. Diğer organlar için ise süreç şu şekilde işliyor. Herhangi bir kaza veya hastalık sonucu beyin ölümünüzün gerçekleştiği bir tıp heyeti tarafından tespit edilmişse, bağışlanmasını talep ettiğiniz organlarınız ailenizin de izni alınarak sizden alınır ve bekleyen hastalara nakledilir. Yani burada sadece sizin bağış olmanız yeterli değildir. Her durumda aile izni de başvurulmaktadır.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Peki şimdi organ nakli formunu mu doldurmamız gerekiyor için?
Tabii başvurduğunuz nakil merkezinde hangi organlarınızı bağışladığınızı belirten bir form dolduruyorsunuz. Ardından size üzerinizde taşımanız için organ bağışçısı olduğunuza dair bir kimlik kartı veriliyor. Böylelikle siz de bir organ bağışçısı olmuş oluyorsunuz.
Peki mesela o gün organ nakil kartım yanımda yok ve bir kaza geçirdim. Benim gerçekleşti. Yine de organlarımı alabilirler mi kartım elimde olmamasına rağmen?
Tabii organ nakil kartınızın illa da yanınızda olması gerekmiyor. Sistemimizde bunun bir bağışçı olduğunuz kayıtlı zaten. Dolayısıyla böyle bir zorunluluk bulunmuyor. Organ nakil kartınız yanınızda değilse de ve eğer aileniz de izin veriyorsa organ bağışçısı olabiliyorsunuz.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Şimdi diyelim ki biz hani evimizde ecelimizle öldük. Hani atıyorum ya da kalp krizi falan geçirdik ama hani herhangi hastaneye bir başvuruda bulunmadık ve hani bu durumda nasıl işliyor organ bağış süreci? Hani ulaşılabiliyor mu ölü bedene? Nasıl oluyor yani?
Şöyle, normal ölümlerde organ bağışı gerçekleşmiyor. Yani bunun için hastanede entübeli bir şekilde ve dolaşımınızın sağlanması gerekiyor. Çünkü biz cenazeyi masaya alana kadar cenazenin dolaşımı oluyor. Yani dolaşım durduğu anda o organlarda hücre yıkımı, hücre ölümleri başladığı için bu organın bir de soğuk iskemi süresi olacak tabii ki. Bu sefer takacağımız organın çalışma ihtimalini fazlasıyla azaltabilmektedir. Onun için hastanede entübeli bir şekilde ve yoğun bakımda takip edilmeniz gerekmekte. Organ bağışınızın gerçekleşmesi için. Yani evde normal ölümlerde organ bağışı gerçekleşmez.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
O zaman biz organlarımızı bağışlamaya karar verdik.
Sağ olun. Tabii.
Evet.
Kimliklerinizi rica edeyim ben. Şimdi önce sisteme kaydınızı oluşturacağım. Daha sonra hangi organları bağışlamak isterseniz size onları soracağım ben. Bu formu çıkaracağız zaten size. Formda hangi organlarınızı bağışlamak isterseniz tek tek ben sizden onay alacağım. Kan grubunuzu biliyor musunuz?
Evet.